Zorlu bir zorlu bir maratonun artık e, sonuna geldik. Evet, şimdi YouTube canlı yayınımız da başladı. Instagram'da ve YouTube'da canlı yayındayız şu anda. E, çok keyifli ve zorlu geçen birkaç günün ardından e, kazananlar belli oldu. Aslında burada kazanan ya da kaybeden yok. Yani aslında herkes kazandı. Bütün projeler kazandı. E, bu etkinlikte bence Türkiye kazandı. Koronavirüse karşı mücadelede hepimiz umut kazandık, heyecan kazandık. Şimdi öncelikle e, projeden bahsedersek çok hızlı sürede hayata geçti. bin beş yüzden fazla kişi e, katıldı projeye. Hafta sonunu verdi, iki gün boyunca projeyle uğraştı. Ayrıca Türkiye'de örneği hiç görülmemiş bir şekilde, çok hızlı bir şekilde elliden fazla paydaş bir araya geldi. E, yüz elliden fazla mentor oldu. Bu mentorlar girişimcilere hafta sonu boyunca yardımcı oldular. Yani hiçbir şey olmasa bu paydaşların mentor. Umarım siz katılımcılar olarak da böyle hissetmişsinizdir. Faydalı bir iş yaptığımız e, hissi açıkçası bizi oldukça e, motive etti. E, umarım sizlerde de öyle olmuştur. Aynı zamanda biz böyle bu etkinliğin hep böyle devlet tarafından, bakanlıklar tarafından, kamu kurumları tarafından da sahiplenmesi gerektiğine inandık ve böylece e, bakanlıklar da bizimle iletişime geçti. Sa- Sanayi Teknoloji İçişleri Bakanlığı gibi. Onlar da bu çıktıları bekliyorlar. Aynı zamanda birçok özel kurum, e, sivil toplum kuruluşu, e, Habitat Derneği, Türkiye Bilişim Vakfı, Başlangıç Noktası, e, Girişimcilik Vakfı, Endeavor Türkiye, Ashoka, U N D P gibi e, birçok vakıf ve dernek aslında bir arada oldu. E, Boğaziçi ODTÜ İTÜ'den birçok değerli akademisyen bizlerle beraber oldu. E, ve e, hummalı bir çalışmayla aslında bu girişimcilerin projelerini fikirden en azından beraber yüz elli civarında e, proje paylaştı. Çok katılımcı yapımızın bir gereği olarak bunun böyle olması gerektiğini düşündük. Ve pazartesi günü e, yüz elliye yakın mentorumuz bu yüz elli projeyi değerlendirdi. Herkesin her projeyi değerlendirmesini istedik. yirmi dört saat boyunca süren bu değerlendirme sonucunda e, her projeyi en az otuz kişinin değerlendirdiğini söyleyebilirim. Dolayısıyla burada e, bir tarafın başka bir tarafını etkilemediği bir değerlendirme süreci oldu. Burada dört ana kriterimiz vardı sizlere de daha önce ilan ettiğimiz gibi. Bunlar e, projenin etki gücü, e, projenin uygulanabilme e, potansiyeli, e, proje ekibi yine e, belirtmelerini istedik. E, bunu bir ile beş arası bir e, ölçekte değerlendirerek yaptık. Ve böylece e, ortaya çıkan aslında sıralamada ilk otuza giren e, projeler kısa listede yer almış oldu. İlk otuz listesini dün akşam açıkladık. İnternet sitemizde ilk otuz listesi var. E, ardından bu ilk otuz listesi içinde şimdi ödül veren çeşitli sponsorlarımız var. E, bu pardon, Instagram yayınını yeniden başlatıyorum.
Evet, e, ödül veren çeşitli sponsorlarımız vardı. Bu ödülleri aslında projelere dağıtmak için yaptığımız bir değerlendirme oldu sonrasında. Ee, arkadaşlar ödül veren kurumları ben ilk önce saymak istiyorum. Sonra da bu kurumlarla ödülleri nasıl e, paylaştırdığımızı, kazananları nasıl belirlediğimizi belirtmek istiyorum. Şu telefonda galiba bir sorun oldu. Evet. Şimdi e, ödül, arkadaşlar ödüllerden bahsedecek olursam, e, ilk olarak paydaşlarımızdan bir tanesi Türkiye Odalar Borsalar Birliği aracılığıyla Ankara Ticaret Odası, Ankara Sanayi Odası, Ankara Ticaret Borsası e, onar bin T L'lik ödül vereceklerini duyurdular. E, ilave olarak iki yüz on iki girişim sermayesi fonu e, on bin T L'lik bir e, ödül vereceğini iletti. E nokta on bin T L'lik bir ödül veriyor. E, Gedik Yatırım e, ve aynı zamanda e, Facebook, bunların hepsini topladığımızda e, arkadaşlar yüz otuz bin T L civarında bir e, ödül verme imkanımız ortaya çıktı. Projeye ilk başladığımızda açıkçası finansal olarak e, ne kadar destek verebileceğimizden emin değildik. Bu sebeple e, projenin başında belli bir e, finansal bir şey belirtmedik ve eş finansman desteği ve iş geliştirme desteği e, ilettik. E, ve neticede de bütün jüri üyelerimizin değerlendirmesi sonucunda mümkün olan en fazla projeye biz ödülleri e, verme gayesiyle projelerin seçimini yaptık ve böylece on iki tane projeye bu ödülleri vermek istedik. Bu bir anlamda aslında ödüllerin, e, projelerin e, pardon tanınması, onların daha fazla e, cazibe kazanması, çekicilik kazanması için yapmak istediğimiz bir şeydi. Şimdi e, evet merak ediyorsunuz biliyorum. Şimdi ben ilk olarak fazla heyecan yaratmadan e, ilk en çok puanı olan alan projemizden her birine e, aynı ödülü verdik. E, duyuruda da on iki tane kazanan proje olarak e, duyuruyoruz. Aslında dediğim gibi, ya başta dediğim gibi burada e, kaybeden yok. Burada herkes kazandı. Sadece bu on iki projeyi biz e, sponsorlarımızın, e, ödül verenlerimizin e, desteğinden yararlandırmak için buradaki bütün eforlar çok değerli. Herkesin emeği çok kıymetli. Dolayısıyla burada kaybeden yok. Burada herkes kazandı. Koronavirüs karşı savaşta, bütün dünyanın bir araya geldiği savaşta e, hepimiz burada mücadele aslında bir e, ne diyeyim bir tuğla taşıdık, bir emek sarf ettik. Dolayısıyla burada herkes kazandı. Şimdi bütün oyların sonucunda en fazla puanı alan girişim Medibook isimli girişim oldu.
Medibook e, tele sağlık hizmeti veriyor. İngilizce var. Yani onlar bizim için, onlar bizim için kıymetli. E, ama tabii ki sokağa çıkmanın tehlikesi var. E, Medibook uzaktan erişimle doktorlara erişmeyi, hastanelere erişmeyi ve uzaktan sağlık hizmeti alabilmemizi sağlıyor. E, dolayısıyla tanı, teşhis, tedavi konusunda uzaktan hizmet olarak böyle kendi sağlığımızı korumuş oluyoruz. Hem de doktorlarımızın sağlığını tehlikeye atmamış oluyoruz. Çünkü birçoğunda da ne yazık ki sağlık personelimizin, doktorlarımızın, hemşirelerimizin de bu virüse yakalandığını ve risk grubu altında olduğunu görüyoruz. O yüzden bu girişimi önemli bulduk ve aynı zamanda bu girişim hali hazırda da aslında böyle çalışan bir versiyonu olduğu için de hızlı e, Medibook'a diğerlerinden ayrı olarak yirmi bin T L'lik bir e, ödül öngördük ve ilave olarak e, bugün içinde açıklayacağımız belki başka e, jüri e, özel ödülleri de olabilir. Şu an için sadece bunu söyleyelim. Şimdi geri kalan on bir projeyi açıklıyorum. Bir diğer projeden söylüyorum. E, bir diğer proje arkadaşlar e, Biotel. Biotel projesini de ödüllendirmeye jürimiz e, layık gördü. Bio Türkiye'de moleküler biyoloji ve genetik üniversitelerde, e, üniversitelerin e, aslında elinde bulunan makinalarla e, hastalık testi yapılabiliyor. E, buna dair e, aslında buna dair bir e, bilgi var ama bu e, testleri yapmak için bu laboratuvarlar ve bu makineler atıl durumda. Biotel e, bu makinaların e, kullanılabilir hale gelmesi ve günlük test yapma kapasitesinin arttırılması için bu makinaların görünür olmasını sağlayan bir platform sunuyor. Böylece test yapılabilecek olan lokasyonlar da erişilebilir durumda. Bu projenin tabii ki e, yanı itibariyle geliştirilmeye ihtiyacı var. E, ama hızlı etki yaratması anlamında e, bu projenin bu projeye dikkat çekmek istedik. E, lojistik fayda ve günlük test kapasitesini arttırma anlamında fayda üretebileceğini düşünüyoruz. E, bir diğer e, fikir arkadaşlar, ödüllendirilen bir diğer fikir Stüdyo Canlı. Stüdyo Canlı uygulaması aslında son bir ay içinde hayata geçen e, bir uygulama. E, yalnız bu korona e, günlerinde, korona günlerinde evde karantina, karantinadayken, evde yalnızken bizleri aslında psikolojik olarak destekleyebilecek bir uygulama. E, mindfulness uygulaması olarak çıkan uygulama şu anda aslında insanların e, tam da ihtiyacı olan psikolojik sosyal desteği vermek üzere birebir canlı derslerle e, kişilerin evde uzmanlarla karşılıklı görüşmesini, e, toplu dersler almasını, e, birebir e, eğitimler almasını ve sorular sormasını sağlıyor. Şu anda da halihazırda olan uygulamayı bu noktada güncellemek için e, oldukça faydalı olduğunu düşündük. Burada ilave bir not da söylemek istiyorum. Bize başvuran birçok psikolog oldu. Birçok psikolog da benzer projeyle geldi. E, hepsi çok değerliydi. Çok fazla katkı sunabilecek fikir, proje var. Ve bu e, psikoloji açısından gelen projelerde de e, şunu e, öneriyoruz. Aslında bu Stüdyo Canlı uygulamasıyla bir araya gelmelerini, söylediğim gibi hızlı etki yaratma anlamında bu projeyi değerlendirmeye uygun olduğunu e, düşündük. E, evet, bir diğer proje arkadaşlar, e, Expona. Expona projesi. Expona projesi de e, yine benzer şekilde insanların evdeyken birbirleriyle deneyim paylaşmasını, deneyimler oluşturmasını sağlayan bir platform. Hatırlarsanız projemizin de aslında Coronathon Türkiye'nin başında e, belirttiğimiz kriterlerde e, Coronathon Türkiye üzerine belirttiğimiz kriterlerde lojistik, e, psikolojik destekten e, bahsetmiştik ve yine bu konuda belki de genel bir sorun da olabilir. Evet, şu an bağlantıda bir problem var gibi görünüyor. Ee, bağ, evet, bağlantımız yeniden geldi sanırım. Evet, şu anda sanırım E B A T V ile aynı saatte yayın yaptığımız için Türkiye'de Milli Eğitim gerçi saat on ikide bir e, ara olduğunu düşünüyoruz derslerde ama Türkiye'deki internet hatlarında bir sıkıntı olabilir. Evet, Instagram yayında bir takılma yokmuş. Ee, Instagram yayında da o yüzden duyuralım. Ee, YouTube'dan de devam ed- devam ediyoruz aynı şekilde. Expona projesinde bir deneyim paylaşım platformu olduğunu söyledik. Burada evde yalnızlaşan, sosyalleşemeyen veya çocuklarının daha farklı şeyler yapmasını isteyen insanlar için evden eve online sunulabilecek bir deneyim pazar yeri platformu. Evet, bir diğer proje ödüllendirilen, aslında bu proje yurt dışında da benzerleri olan e, ve bize de başvurularda benzerleri gelen bir proje. Cora Warner'la beraber aynı işi yapan e, Güvende Kal e, ve e, bir proje daha olması lazım ve Coronap. Coronap ve Güvende Kal çok benzer e, aslında şeyler sunuyorlar. E, Cora Warner, Coronap ve Güvende Kal. Biz bu üç projenin üçünü de desteklemeye karar verdik. Bu üç projede arkadaşlar aslında benzer şekilde şunu yapıyorlar. Testi pozitif çıkmış kişilerle herhangi bir sosyal ortamda etkileşe, etkileşime girmişseniz sizi e, uyarıyor e, ve bu jeolokasyon desteğiyle aslında e, bu anlamda sizin de e, risk altında olup olmadığınız konuların geliştirilmesi için bu üç projeyi de desteklenmeye uygun gördük. Cora Warner, Coronap ve Güvende Kal.
E, ve üç girişimci ekibe de şans vermek istedik. Evet, bir diğer projemiz Neo Anka. Neo Anka'da aslında e, Medibook projesine benzer şekilde bir telesağlık projesi. E, ve burada da yapay zeka tabanlı olarak geliştirilen ve hastalık belirtilerini analiz edecek semptom analizi algoritmaları ile kovid on dokuz şikayetleri dışında sağlık şikayetlerinin doğru uzmanlık branşına sınıflandırılması ve ilgili uzmanlık branşından hekim ile hastaların online görüşme yapmasını sağlayan bir sağlık hizmeti, benzer bir uygulama. Burada da e, yine benzer bir fikri desteklemiş olduk. Aslında fikirler arasında bu noktada ayrım yapmamış olduk. Takımların e, hepsini destekledik. Bir diğer proje e, Kol Kola. Kol Kola isimli e, projede gönüllüleri bir araya getiren bir platform. Burada gene sosyal, psikolojik destek anlamında benzer başka projeler de vardı. Bu projenin biraz daha e, genel bir anlamda hepsini, e, hepsini kapsayacağını e, düşünerek destekledik. Kol Kola, S T K'ları ve sponsorları bir araya getiren bir gönüllü pazar yeri. E, herhangi bir S T K ya da bir oluşum pazar yerine planladıkları, sorumlu oldukları bir görev yüklediğinde gönüllülerle bu görevleri buluşturabiliyor. Mesela koronadan dışarı çıkması yasak olan yaşlılar için alışveriş yapacak gönüllüler bu pazar yerinde eşleşip yaşlıların alışverişine ve ihtiyaçlarına destek olabiliyorlar. Desteğe ve bakıma ihtiyaç olan kişiler için bir gönüllü olabiliyorlar. Evet, son üç proje kaldı. Son üç projemizden bir tanesi Kogart. Chatbot arkadaşlar. Chatbot dediğimiz şey de insanların kovid on dokuz kaynaklı veya benzeri sağlık sorunlarına ve isteklerine cevap vermek için uzmanları ve kurumları bir araya getiren bir chatbot uygulaması. Şimdi biz burada hastalıkla ilgili konularda merak ettiğimiz şeyi Google'a soruyoruz ama Google'dan her zaman istediğimiz cevabı alamıyoruz. Belki daha çok korku ve endişeyle buradan ayrılıyoruz. Şimdi bu chatbot uygulaması ise bizi doğru bilgiye ulaştırma vaadinde bulunuyor. Ve bu sayede insanlar sordukları sorulara daha güvenilir bilgi alabiliyorlar. Evet, bir diğer uygulamamız Fact Checker. Evet, Fact Checker yani bilgi doğrulama. Ee, bu oldukça önemli bir konu. Sadece koronavirüs zamanında değil, gündemimize çok daha önce girmiş bir konu. E, fact checking konusu, yani e, bilgiyi doğrulama konusu. Bununla ilgili Türkiye'de birçok site var. Teyit nokta org var, doğruluk payı var. Yani söylenen bilgi ne kadar güvenilir, e, ne kadar doğruluk payı var o bilgide. E, bütün bunlar konusunda e, bilgiye ihtiyacımız var. Bu bilginin doğruluğunu anlamaya, test etmeye, öngörmeye ihtiyacımız var. Şu anda bu doğrulama e, manuel yapılıyor. Yani internetten biz kendimiz onu araştırıyoruz ve gerçekten bu bilgi doğru mu değil mi diye test ediyoruz. Fact Checker uygulaması ise bu bilgi kirliliğine karşı haber doğrulayıcılarının yalan haberlerle savaşmalarına yardımcı olacak bir sistem sunuyor. Burada yapay zeka ve algoritmaları kullanıyor. Fact Checker uygulamasında ekibi çok beğendik ve bu ekibin e, her durumda başarılı olacağına inanıyoruz. O yüzden değerlenmeye, e, değer değerlen, değerlendirmede, ödüllendirmeye layık olduğuna karar verdik bu ekibin. Umarım e, sadece koronavirüs anlamında değil, daha geniş bir anlamda da bilgi doğrulaması konusunda burada e, dünyayı etkileyen e, bir sistem ortaya çıkar. O yüzden bu ekibi de desteklemek istedik. Evet, desteklemek için e, ödüllendirdiğimiz son proje ise Bir Can Projesi. Bir Can Projesi, evet, şimdiye kadar hep insan sağlığından konuştuk ama öte yandan e, insanlar sokağa çıkmadığı için e, e, beslenmesinde ya da sağlığında problem olabilecek e, sokak e, hayvanlarını e, da dikkate almak istedik. Bir Can Projesi de bu e, hayvanların sağlığıyla ilgili, beslenmesiyle ilgili bir e, platform sunuyor. Bu platformda e, sokak hayvanlarına destek sağlamak için gönüllüleri, S T K'ları e, ve belediyeleri, veterinerleri, evcil hayvan sahipleri ve diğer paydaşları bir araya getiren bir platform var. Ve bu sayede sokak hayvanlarının da beslenebilmesine devam e, etmesini sağlayan bir e, uygulama. Evet arkadaşlar, on iki projeyi listeledik. Bir tekrar isimlerinin üstünden geçeceğim on iki projenin. Projede en çok ödülü alan proje olarak Medibook'tan bahsettik. yirmi bin T L e, ve özel ödülün sahibi oldu Medibook, telesağlık uygulaması. Ardından bir ayrım yapmaksızın geri kalan on bir proje Biotel, Stüdyo Canlı, Expona, Cora Warner, Coronap, Neo Anka, Güvende Kal, Kol Kola, Kogart, Fact Checker ve Bir Can uygulamaları oldu. Ee, umuyoruz bu projelerin tamamı e, başarıya ulaşır. Hızlı etki yaratma potansiyeliyle e, bize bu savaşta destek olur. Virüse karşı e, savaşta destek olur. E, ve bunların dışında aslında sitemizde e, otuz tane e, ilk otuzu listeledik ve ayrıca şimdi gelen yüz elli fikirde medyan e, notun üstünde altmış küsur e, fikri de biz paylaşıma açmak istiyoruz. Çünkü paydaşlarımız da bu sayede sadece jürimizin ödüllendirmeye değer bulduğu girişimleri değil, e, diğer fikirleri de görüp değerlendirip onlara da ödül verebilir. E, şimdi burada ilave ödüller neler var? Yani bu para ödülünün dışında bunlar jürimizin ve sponsorlarımızın değerlendirmeye e, değer bulduğu projeler ama bu demek değil ki diğerleri ödüllendirilmeye değer değil. Elimizdeki imkanlarla mümkün olduğunca çok e, fazla kişinin yararlanmasını istiyoruz. Onları uluslararası e, mentor ve hızlandırma programına e, katılacak. Bunların da hangileri olduğunu e, açıklayacağız. Bu Seed Star programına e, katılacak olan e, projeler. E, bir diğeri I B M'in e, I B M Bulut Bilim e, desteği vereceği projeler var. E, bunları da sitemizden açıklıyor olacağız. I B M'in Bulut Bilişim e, hizmeti ve e, ilave olarak e, ilave olarak Eczacıbaşı da bugün desteğini açıklayacak ve diğer partnerlerimizden de desteğini bugün içinde açıklayacak olan partnerler ve paydaşlar var. Yani bu listenin dışında destek alacak olan e, başka projeler olabilir. Şimdi onlarla ilgili gene paydaşlarımızdan Working Lot, Girişimciye Dönüş ve Fongogo'dan bahsetmek istiyorum. E, Working Lot ve Girişimciye Dönüş e, projeleri aynı zamanda online mentorluk hizmeti veren projeler. Biz de zaten hafta sonu online mentorlukla e, birçok projeye destek olmaya çalıştık. Bu sürecin devamında biz projelerin bu hızlandırma desteğini, mentorluk desteğini alıp daha da işlerini büyütmelerini ve geliştirmelerini istiyoruz. Şimdi fikirden prototip aşamasına geldiler. Prototip aşamasından bu fikirlerin ürün aşamasına, şirket aşamasına da gelmelerini desteklemek istiyoruz. O yüzden e, dediğim gibi ilk otuzun dışında kalan e, belki altmış küsur e, projeyi de e, internet sitemizde listeleyeceğiz. Burada partnerlerimize, paydaşlarımıza da bir çağrı yapıp bu projelerin e, desteklenmeye e, değer olanlarını ve sizin tarafınızdan da desteklenilmesini istediklerinizde e, desteklemek istiyoruz, eşleştirmek istiyoruz. Yani ayrı bir eşleştirme desteğimiz olacak ve bunları da paydaşlarımızla gene zaman içinde internet sitemizden duyuruyor olacağız. E, bu sadece nakit ödüllerin dağılımını açıkladık. Dediğim gibi bu bir e, ilk on, ilk on iki listesi sadece kazananlar e, listesi değil. Bu e, sponsorlarımızın verdiği nakit ödülü dağıtmak için jürimizin uygun gördüğü e, ödüllendirilenler listesi diyelim. Ama dediğim gibi burada kaybeden yok. Bütün projeler e, aslında kazandı ve bunun için de fırsatlar hala devam ediyor. Şimdi bunları söyledikten sonra ilave bir duyuruyu daha yapmak istiyorum. E, devamında arkadaşlar CoronathonTurkiye inisiyatifi olarak biz e, bir platform olarak e, kalmaya devam etmek ve bu konudaki çözüm önerilerine destek vermeyi sağlamak istiyoruz. Çünkü birçok paydaş zaten bir araya gelmiş durumda ve e, paydaşlarımızdan Atölye ve İmece'de e, bu hafta sonu yine bir e, hackathon organize ediyor.
E, buradaki projelerinizi bir ileriki safhaya e, getirmek ve daha fazla prototipleme ve proje desteği almak için sizleri yine bu e, hackathon'a katılmaya davet ediyoruz. Yani bu hafta sonu yine böyle bir e, proje olacak. Bunun da duyurularını e, internet sayfamızdan YouTube, Facebook, Instagram, Twitter adreslerinden görebilirsiniz. E, öncelikle birincisi bahsetmek istiyorum. İkincisi, eşleştirme ve diğer destekler devam edecek. Bugün bu canlı yayına yetişmeyen diğer paydaşlarımızın da başka ödülleri e, olabilir. O yüzden e, biz hevesinizi kırmak, kırmak değil, sizi daha da heveslendirmek ve teşvik etmek istiyoruz. E, ilk on ikide nakit ödülü almamış olabilirsiniz ama bu sizin hevesinizi kırmasın. Çünkü e, virüsle mücadelemiz devam ediyor ve bu mücadelede herkesin desteğine ihtiyaç var. Tüm paydaşların desteğine ihtiyaç var. Yeter ki iyi niyetle, çalışkanlıkla e, biz bu projeleri geliştirmeye devam edelim. Ve e, sizlerden de bu konuda iletişimde kalmanızı ve e, umutla, pozitiflikle bu arayışa devam etmenizi istiyoruz. E, burada mentorlarımız ve paydaşlarımız tamamı destek vermek için e, aslında isteğini sürdürüyor ve söylediğim gibi paydaş ve destekçi sayımız da gün geçtikçe artıyor. E, burada e, hiç bahsetmediğimiz yeni destekler de söylediğim gibi ortaya çıkabilir. Evet, e, canlı yayını burada bitirebilirim. E, bu arada bir duyuru daha yap, yapayım size. Saat bir buçukta e, organizasyon ekibimizden Berat Kamil ve Sure Köse e, Bloomberg H T'de e, yayında, o canlı yayında olacaklar. Onlar da televizyon ekranında e, bu Coronathon Türkiye'den bahsedecekler. O yayında size duyurmuş olayım. Birazdan saat bir buçukta canlı yayında Bloomberg H T'de. E, şimdilik, şimdilik burada canlı yayını bitiriyorum. E, sizlere de katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yani hepimiz için yorucu ama aynı zamanda çok keyifli, öğretici bir süreç oldu. Umarım bu süreçte e, herkes faydalanmıştır. Bu sürecin sonu değil arkadaşlar. Bu sürecin aslında bir başlangıcı. E, belki Harari'nin makalesinde okumuşsunuzdur. E, korona öncesi dünya ile korona sonrası dünya artık aynı olmayacak. Yani birçok e, uzman da bu şekilde söylüyor. E, koronavirüs sona erdiğinde birçok şeyin değiştiği farklı bir dünyada yaşıyor olacağız. Mesela online eğitim. Bugün herkes bir anda bir gecede online eğitime geçti. Bu önceden online eğitim yok muydu? Vardı. Herkes teknolojinin uygun olmadığını düşünüyordu. Ama aslında asıl bariyer teknoloji değildi. Asıl bariyer zihniyetteki bariyerdi. Koronavirüs zihniyet bariyerini ortadan kaldırdı ve bunun gibi bariyerlerin, zihniyet bariyerlerinin ortadan kaldığı birçok konu var. Ee, önümüzdeki birkaç ay daha dünya dönüşmeye devam edecek. Dünya sadece değişmeyecek, dünya dönüşmeye devam edecek. Bu yüzden bu sürecin daha başındayız. Ee, o yüzden çalışmaya, üretmeye, yeni işler geliştirmeye, destek almaya, destek vermeye, paylaşmaya devam ediyoruz. Ee, irtibatta kalmaya devam edin. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.